Kürtçenin ana dili olması konusundaki yorumlarınız için söylüyorlar.
Maşallah. Allah onları nuruyla korusun. Özel harekatçı aslanlarımız bizim medar iftiharımız. Allah'ın arslanları onlar. Cenab-ı Allah onları ahir zamanda, ahir zaman mücahitleri olarak yaratmış.
İnşallah.
Peygamberimizin duasına mazharlar inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Kur'an'da övülen millettir Türk milleti. Onun arslan evlatlarıdır. Irk değil, millet. Bak ırk demiyorum, millet, Türk milleti. Bak benim canlı her kavimde insan var burada. Her kavimde kardeşlerimiz. Ama sorular mı bizimle? Türk milletiyiz. Almanya'da olsak Almanız diyecektik. Almanya'da yaratılmış Alman diye. Fransa'da Fransız diyecektik. Türkiye'de olduğumuzda Türk milletiyiz. Kürtçe istediğin gibi kurslar aç, okulda Kürtçe öğretsinler, iftihar ederiz. Ama resmi dil, ana dil, konuşma dilinin Türkçe olması lazım ki bütün vatan satında tek parça, yekpare anlaşabilelim. Ne kadar güç ya. Ben bir yere gideceğim, başka bir dilden konuşacağım. Başka bir yere gideceğim, başka bir dilden konuşacağım. Kimden ne yapayım ben o zaman? Önü sonu yok bunun. Çok büyük bir tehlike. Yaptılar bir hata, PKK. Daha hala bir kısmı dönemiyor. Abdullah Öcalan demek istediği, yanlış yola girdik diyor. Yanlış yaptık diyor. Bütün yapılanlar yanlış diyor. Doğru olan İttihat-ı İslam'dır diyor. Anlatmak istediği bu. Niye anlamazdan geliyorsunuz? Abdullah Öcalan ne yapsa veya Kürt dilinin ayrı olmasını istemez o. Ne istesin? Ama zemininde olan eski mantıklar, eski kafada olanlar daha hala uyanamamışlar. Kürt millet için çok büyük bir tehlikedir bu. Yani dünyadan izole olmaları demektir Kürt kardeşlerimiz. Sadece Kürtçe. Kardeşim internetten koparsın, Facebook'tan, kitaplardan, her şeyden kopmuş oluyorsun. Her yerden kopmuş oluyorsun ve izole oluyorsun.